29 Temmuz 1940 tarihinde Üsküdar'da doğmuştur. Jandarma Genel Komutanlığı ve Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı yapmıştır. 1960 yılında Kara Harp Okulu'ndan, 1961 yılında Piyade Okulu'ndan, 1971 yılında Kara Harp Akademisi'nden ve 1976 yılında da Silahlı Kuvvetler Akademisi'nden mezun olmuştur. 1961-1976 yılları arasında Kara Kuvvetleri'nin çeşitli birliklerinde takım ve bölük komutanlıkları ile karargah subaylığı, kurmay başkanlıkları görevinde bulunmuştur. 1976-1980 yılları arasında Silahlı Kuvvetler Akademisi'nde öğretim üyesi, 1980-1982 yılları arasında Ege Ordusu ve Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Başkanı olarak görev yapmıştır. 1982-1983 yılları arasında 50. Piyade Alay Komutanlığı görevini icra etmiştir. 1983-85 yılları arasında Kara Harp Akademisi, 1985-1986 yılları arasında da Kara Harp Okulu Öğretim Başkanlığı görevlerinde bulunmuştur. 1986 yılında Tuğgeneral rütbesine terfi etmiştir. Bu rütbede Kara Harp Okulu Komutan Yardımcılığına, 1987 yılında da 39. Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı'na atanmıştır. 1990 yılında ise Tümgeneral rütbesine terfi etmiştir. 1990-93 yılları arasında Kara Kuvvetleri Personel Daire Başkanlığı, 1993-94 yılları arasında Piyade Okul Komutanlığı yapmıştır. Aynı yıl Korgeneral rütbesine terfi etti ve Kara Kuvvetleri Denetleme ve Değerlendirme Başkanlığı görevine atandı. 1995-98 yılları arasında Adana'da bulunan 6. Kolordu Komutanlığı görevini yürüttü. 1998 yılında Orgeneral rütbesine terfi ederek 2. Ordu Komutanlığı'na atandı. 1998 yılında Suriye ile yaşanan kriz sonrası 20 Ekim 1998 tarihinden itibaren Adana Mutabakatı gereği Türkiye Cumhuriyeti adına Türkiye-Suriye güvenlik ilişkilerini yürüttü. 24 Ağustos 2000 tarihinde Jandarma Genel Komutanlığı görevine atandı. 24 Ağustos 2002 tarihinde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na atandı. 29 Ağustos 2004 tarihinde emekli oldu. Ergenekon davası kapsamında ortaya çıkan eski Deniz Kuvvetleri Komutanı Özden Örnek'e ait olduğu iddia edilen günlüklerle ilgili hakkında soruşturma yürütüldüyse de beraat etmiştir. 2019-2020 koronavirüs pandemisi sırasında 15 Mart 2020'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmiştir.